Kocaeli imzasındayız. Her şey muhteşem geçiyor. Söyleşi de söylemeyi unutmuşuz. İmzada söyleyelim dedik. Ne için varsan
onun için yaşa.
Harika.
Benim adım Elif. Sizi çok seviyorum. Ben büyüyünce pilot olacağım.
11. Kocaeli Kitap Fuarı'na geldiği için Hikmet Anıl Öztekin'e teşekkür ediyoruz. Kendisi zaten bunu kitaplarında yazmış. Biz onu söylemek istiyoruz. Benim adım Sefa, eşimin adı Zehra. Sözümüz de şu: ne için varsan
onun için yaşa.
Nurgül ben. Kocaeli Üniversitesi Fotoğraf Kulübü olarak Hikmet Anıl Öztekin'e teşekkür ediyoruz. Ne için varsan onun için yaşa.
Ben Rüveyda. İlk önce bir sözle başlamak istiyorum. Bu yolda dervişim diyene, bu yolda hiç ağır olmaz. Derviş olanın gönlü çok geniştir, dar olmaz diyorum. Hikmet abi bugün söyleşide insanın niçin yaşaması gerektiğini, asıl amacını bize hatırlattı. Çok teşekkür ederiz. Videolarından da hem bilgilerimizi alıyoruz hem de kendi varlığımızın amacını sorguluyoruz. Ve son olarak da ne için varsan onun için yaşa.
Bu kitabı sevdiğim kız için imzalattım, buraya geldim. İyi bir yazar, çok teşekkür ediyorum ona.
İsmim Zeynep. Çıkarların için değil, Allah için sevenlere rast gelmen duasıyla. Ne için varsan onun için yaşa.
Adım Özlem. Sabrın her şeyden önemli olduğunu düşünüyorum. Sabredin ki her şey istediğiniz gibi olsun. Sabredin ki her şey gönlünüzce olsun. Ne için varsanız onun için yaşayın.
Benim adım Rabia. Yolunuz Allah'a ise yolculuğunuz da, imtihanınız da bitmez. Bu yüzden sabretmeliyiz. Ne için varsan onun için yaşa.
Adım Suna. Hayırlısı diyorum tek bir sözcükle. Geçmişime hükmetmeye, geleceğimi fethetmeye karar vermişken. Ne için varsan onun için yaşa.
İsmim Beyza Elif. Haline şükretmezsen huzurun hep eksik kalır. Ne için varsan onun için yaşa.
Hikmet Anıl Öztekin'e sevgilerimle, ne için varsan onun için yaşa.
Ne için varsan onun için yaşa.
Ben Aycan. Yaşadıkça, tanıdıkça, güvendikçe gitgide gidesi geliyor insanın bu diyardan. Ama bir derdimiz var dedik, kimse anlamasa da. Biz de anlayanlarla dedik ki ne için varsan onun için yaşa.
Merhabalar, ben Gönül. Kendimi, kendi benliğimi bulmamı sağlayan yazar. Ne için varsak onun için olalım.
9 ay önce hayatımda hiç bir amaç yokken tanıştığım güzel bir insan sayesinde değişime uğradım. İnşallah siz de hayırlı insanlarla karşılaşırsınız. Ne için varsanız onun için yaşayın inşallah. Hayırlı ömürler.
Adım Kutlu. Hayatıma kattığınız renklerden dolayı ve bugünkü performansından dolayı çok teşekkür ederim. Düşüncelerimi aydınlattığınız için teşekkür ederim. Az önceki konuşmamızdan Esinlenerek yanlış parçayı sök, doğru parçayı tak. Ne için varsan onun için yaşa.
Ayşe Ayça, Hikmet abiye teşekkür ederim. Ne için varsan onun için yaşa.
Ya ümitsizsiniz ya da ümitsizsiniz. Ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz. Ne için varsan onun için yaşa.
Hilal Gür, Hikmet abime teşekkür ederim. Ne için varsan onun için yaşa.
Ertürk ailesi, Hikmet hocama çok teşekkür ediyoruz. Ne için varsa onun için yaşa güzel kardeşim.
Hikmet abi çok teşekkür ediyoruz. Ne için varsan onun için yaşa.
İsmim Safiye Kaya. Bu kitapları okurken Fesleğen'in o güzel rayihasına katılıp ve seyyahın güzel maceralarına katılıp kendi hayat amacını ve kendi hayat yolculuğuna ulaşabilirsin. Kısacası ne için varsan onun için yaşa.
Adım Rukiye Akbaba. Yenikent'ten geldim, Derince Yenikent. Buraya gelebilmek için işimi bıraktım. Önüme engel oldukları için işi bırakıp buraya geldim. Senin için geldim Hikmet abi. Ne için varsan onun için yaşa.
Ne için varsan onun için yaşa.
Adım Abidin. Abi her şey için çok teşekkür ederim. Kitaplar için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Rabbim güzellikler nasip etsin hayatınızda.
Adım Bediye. Başta motivasyon videosuyla karşılaştım sizinle. Sonra kitaplarınızı alıp okudum ama sadece Fesleğen'i okudum. İnşallah öbürlerini de alıp okuyacağım. İyi ki varsınız. İyi ki sizinle tanıştım. Ve her zamanki gibi ne için varsan onun için yaşa.
Merhaba Hikmet abi. Ben kitabını yeni aldım. Merak ediyorum nasıl olacağını. Heyecanla bekliyorum. En büyük direniş kalbi temiz tutmaktır. Ne için varsa onun için yaşa. Teşekkür ederim.
Sana çok teşekkür ediyorum. Ne için varsa onun için yaşa.
Geçen gün uçakta giderken bir kitap okuyordum. Çok güzel bir şey anlattı. Bir adamın eline, bana mesela bir arkadaştan şimdi bir 100 TL alsam, tamam mı? 100 TL kağıt. O kağıdı buruştursam, toprağa falan sürsem böyle, biraz ıslatsam, ne olur? Kötü gözükürdü. Peki kime versem kabul etmez onu? Kim 100 lirayı istemez? Herkes ister. Neden? Çünkü değerinde bir şey değişmemiştir ki. Bize değeri Allah verdi. Bizim değerimiz değişmedi ki. Hayatta ne başımıza gelirse gelsin. Kimler üzerse üzsün. Nasıl kaygılarımız olursa olsun hayatta. Bize değeri Allah verdi. Hiçbir şey için geç değil ki arkadaşlar. Değişim mümkün. Adalet varsa değişim mümkün. Allah varsa adalet vardır. Allah varsa değişim mümkündür. Değişim mümkün. Vallahi billahi söylüyorum, değişim mümkün. Kaç yaşında olursak olalım, nasıl insanlar olursak olalım, nasıl bir çevrede olursak olalım, değişim mümkün. İsminiz neydi? Bulut. Tamam. Bulut. İstek şarkı mı var? Tamam, olur. Söyleriz. Birazdan söyleriz. Hiç bak. 30 dakika mı yazıyor, 3 dakika mı? 30. 30 dakika. Tamam. Bulut'a desem ki, Bulut, sevdiğinden sana bir mektup var.
Burada duruyor. Bulut'un onu okumama ihtimali var mı? Böyle bir şey olabilir mi yani? Bakın, Bulut'a desem ki Bulut sevdiceğinden sana mektup var burada. Bulut'un şu an orada durma ihtimali var mı? Yok. Ya insan sevdiğinden gelen bir mektubu okumama, onu araştırmama, ya onun kıyısını köşesini merak etmeme bir şey olma ihtimali var mı? Şey demiyorum ya, olur mu demiyorum ya, olma ihtimali var mı? Diyor ya şair, ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim ya. Yani sen beni sevme, onu geçtim. Sevebilme ihtimalim bile ben ona aşık oldum diyor. Bulut'un sevdiğinden gelen o mektubu okumama ihtimali var mı? Hepimiz bunu amaçlamamız lazım. Bilmem anlatabildim mi? Çok sağ olun. Eyvallah.
Kıymetli yazarımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Eyvallah.
Kocaeli 11. Kitap Fuarı'nın anısına kendisine küçük bir hediye takdimimiz olacak. Hediye.